Sakarya'da Sapancaspor ve As Akyazıspor arasında oynanan maçta olaylar çıktı. Maçın berabere devam ettiği esnada bir anda karışan tribünlere polis biber gazı ile müdahale etti. Taraftarlar kırdıkları koltukları sahaya ve polise atarken olaylarda biber gazından etkilenen iki kişi ayakta tedavi edildi. Tribünlere sıkılan biber gazının ardından maçı takip eden bazı kadın ve çocuklar saha içinde bulunan kapıları kullanarak dışarı çıkarıldı.
Ve e, şimdi dönelim maalesef hayatın gerçeklerine. Sakarya'da oynanan bir maçtan söz edeceğim. E, terfi müsabakası. Bal Ligi terfi müsabakası. E, iki takım çıktı meydane. İkisi de birbirinden merdane. Sapancaspor, Ak Akyazıspor arasında oynanan Bal Ligi'ne terfi müsabakasında çıkan olaylar sırasında polis biber gazı sıkarak, tribünlere biber gazı sıkarak olayları kontrol altına almaya çalıştı. Gazdan etkilenenler ayakta tedavi edildi stadın dışında. Atatürk Stadı Sakarya'da tedbir amaçlı boşaltıldı, ambulanslar çağrıldı. Berabere bitmiş maç, penaltı atışlarına geçilmiş. Penaltı atışları sonucu As Akyazıspor kazanmış. Adapazarı Spor ve Kocaeli Spor'un ardından Bal Ligi'nde Sakarya'yı temsil edecek üçüncü takım olmuş. Hayırlı uğurlu olsun.
Sakarya'da Sapancaspor ve As Akyazıspor arasında oynanan Bal, Bal Ligi'ne terfi müsabakasında olaylar çıktı. As Akyazıspor'un bir iki öne geçmesiyle hareketlenen Sapancaspor taraftarları tribünde kırdıkları koltukları sahaya attı. Sapancaspor'un beraberlik golüyle uzatmalara gidilen maç sonunda olaylar büyüdü. Polis biber gazı sıkarak olayları kontrol altına almaya çalıştı. Gazdan etkilenen iki kişi ayakta tedavi edildi. Maçı As Akyazıspor penaltı atışlarıyla kazandı.
Şimdi yine olaylı bir maçtan görüntüler gelecek ekranlarınıza. Sakarya'da bölgesel amatör lig maçında bu kez kavga çıktı. Polis o kavgada da yine biber gazı kullandı.
Yeşil saha ve şiddet sanki ayrılmaz ikili. Sakarya'da Sapanca Spor'la Akyazıspor arasında oynanan bölgesel amatör lig maçı gergin geçti. Karşılaşma bir bir devam ederken Akyazıspor gol attı. Sapancalı taraftarlar çılgına döndü. Kırdıkları koltukları sahaya ve polise atmaya başladılar.
Karşılaşma durdu. Polis taraftarlara biber gazıyla müdahale etti. Çok sayıda kişi gözaltına alındı. İki kişi biber gazından etkilendi. Tribünlerdeki kadın ve çocuklar saha içindeki kapılardan dışarı çıkarıldı. Olaylar yatıştıktan sonra karşılaşma devam etti. Akyazıspor maç süresi iki iki biten maçı penaltılarla kazandı.
Sakarya'da Sapanca Spor ve As Akyazı Spor arasında oynanan BAL Ligi'ne yükselme maçında olaylar çıktı. Gol yiyen Sapanca Spor takımının taraftarları tribündeki koltukları sahaya fırlattı. Polis biber gazı sıkarak olayları kontrol altına almaya çalıştı.
Koltukları fırlattılar. Atatürk Stadyumunu savaş alanına çevirdiler. Bal Ligi'nde Sakarya'yı temsil edecek üçüncü takımın belirleneceği final maçında olaylar çıktı. Berabere devam eden karşılaşmada As Akyazıspor'un iki bir öne geçmesi Sapanca Spor taraftarlarını kızdırdı. Taraftarlar tribünde kırdıkları koltukları sahaya fırlattı. Saha içindeki polis taşkınlık yapanlara biber gazıyla müdahale etti. Kendini de kalkanlarla korumaya çalıştı. Kadın ve çocuklar öncelikli olarak sahadan çıkarılırken iki kişi biber gazından etkilendi. Bal Ligi'nde Sakarya'yı Adapazarı Spor ve Kocaeli Spor'un ardından temsil edecek üçüncü takımsa As Akyazı Spor oldu.
doksanıncı dakikanın içindeyiz. Muharrem oyuna girecek. Sevgili izleyiciler, Muharrem Fındık oyuna girecek. Üçüncü ve son değişiklik. Az sonra kaybolan zaman işareti gelecek. Bakalım kaç dakika oyuna ilave edilecek. doksanıncı dakikadan saniyeler alıyoruz. Değişiklik şu an gerçekleşmiyor. Erdi onun vuruşunda dönen top savunmada gol geldi. Gol geldi. Arda attı. Arda attı. Arda Şahin. Beraberlik geliyor. Arda Şahin. Arda Şahin. Arda Şahin. İnanılmaz bir sevinç var. doksanıncı dakikada geliyor gol. Sevgili izleyiciler, Arda, Arda, Arda. Arda ile beraberlik geliyor. Arda atıyor.